Benim ben amına koyayım, ben boşa kaymam insanlara bir daha kayarım.
<laughs>
Kafası güzelmiş evet. Ya ben bir şey anlatıyorum ya, Nike'da çalışıyoruz abi, prim sistemi var, tamam mı? Nike'ın da şöyle bir kuralı var. İçeri girenlere, ulan Yeni Bosna'da Nike var. İçeri girenlerin zaten %90'ı şey <laughs> yani insanları küçümsemek amacıyla kesinlikle söylemiyorum da yani Yeni Bosna abi, Bağcılar'ın bir tık altı amına koyayım yani.
Çakmacı.
Ya hayır yani hayır, insanların şeyi belli yani, anladın mı? Yani kadın müşteri temsilci yani tezgahtara şu ya, ya bacım amına koyayım ya, bu ayakkabı sıkıyor ya. Ya böyle insanlar, tamam mı?
<laughs>
Bu Bebek'teki ya da ne bileyim bir Etiler'deki Ay Merkez değil ki bu amına koyayım, ya da ne bileyim bir Vadi İstanbul değil ki buraya gelen insan. Ya adam geliyor şapka soruyor. Ya amına koyayım kafam terliyor birader ya, bir şapka ver amına koyayım. Pazarlık yapar seninle. Yani Nike'da pazarlık yapılır mı abi? Pazar mı orası? Yani 140 liralık ayak.
Koskoca Nike amına koyayım.
Lan 140 liralık ayakkabı gelmiş yanıma böyle yapıyor. Sar 100. Sar amcık, ben de yapayım sana ya. Ya olur mu hiç Nike'da pazarlık? Böyle insanlar var. Nike'da şöyle bir kural koymuş abi. Diyor ki içeri girenlere her türlü beyefendi demek zorundasınız.
Adam, adam.
Kadınlara, erkeklere beyefendi, kadınlara hanımefendi diyeceğiniz.
Adam, adam.
Grant Başkan bir diamond göndermiş. İyi yayınlar kral, modlara ve çete selam aleyküm selam.
Aleykümselam.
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 Ege nokta Bilici bir diamond göndermiş. Kral iyi yayınlar, seviliyorsun demiş. Çok teşekkürler efendim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Afiyetler yerindedir umarım. Neyse ben de baktım abi beyefendi diyorum. Adam anlamıyor zaten beyefendi beyefendi. Amına koyayım beyefendi beyefendi böyle sıkıntı olacağının farkındayım. 3 ay çalıştım Nike'da. Allah canımı alsın. İlk hafta hariç her hafta primde birinci oldum. Ben amcık mıyım abi? Yeni Bosna'nın insanına beyefendi beyefendi yaparsan adam kaçar amına koyayım. Dayı bir giriyordum kollarına kapıda amına koyayım. Bildiğin Mert.
Oo, dede hoş gelmişler.
Vay reis taşarıyım senin, gel diyordum. Bir ayakkabı var kafayı sıyırırsın amına koyayım diye bir giriyordum mevzuya, tamam mı? Yemin ediyorum sana kaç hafta 3 ay çalıştım. İlk haftayı sayma, ilk hafta beyefendi dedim, iğne satamadım kimseye. Dayı 3 hafta oradan 4, 8, 11 hafta üst üste prim birincisi oldum.
<chuckles>
En sonunda beni işten kovdular. Abi sistem ya abi, Nike'ın şeyine bozuymuşum amına koyayım.
Niye? <laughs>
<laughs> Pazar mı burası diyor. Ya abi sen adama yani abi şey şimdi kız anlatıyor işte ya hanımefendi diyor, bu diyor kauçuk kaban diyor.
Amaç satış.
Ya ne bilsin Yeni Bosna'nın insanı kauçuk kabanı amına kodumu. Ben bir giriyordum dayı diyordum bu ayakkabıyı giy. Ne diyordum anasını sikeyim ayakkabı kendi kendine yürüyor.
Adam, adam.
Bir gaz duydum amına koyayım. Abi diyordum çorap, bu çorap kendi kendine klimalı hava alıyor, hava veriyor, dışarıdan şöyle yapıyor, böyle yapıyor. İşte çorabın kendini yenileme özel.
Terlemez kokmaz.
Aga zaten kafayı yiyordu. <laughs> Amına koyayım diyordu, ben bu çorabı bir ay giyerim yıkamadan. Bir dayıyordum abi, tak tak her hafta birinciydim. Saçma bir sistem yani o. Bence insanlarda samimiyet daha önemli. Sonra beni kovdular.
Hatta ben kovuluş şeklimi anlatırsam çok ağır linç yerim. Bir tane kadın müdürümüz vardı bizim. <laughs> Selam olsun kendisine. Çünkü anlatmayayım devamını. İyi şeyler yaşamadık. Chat siz ne yapıyorsunuz ya? 3 gündür yayın yok. Biz kaç kişiyiz? Vay 4000 kişi olmuşuz. Teşekkürler kardeşlerim. Bu kadar özlem iyi değil. Şimdi.